Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Saadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan, Şeyh Muhammed Nazım Hakkani. Meded tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Addil hukuka ala ashabiha. Allah Azze ve Celle'nin emri, hakkı, kimin hakkı varsa onu sahibine versin. Ee, İnsan hakkı zordur. Dünyada helallaşırsın, kolay olur. Ahirete kalırsa işin çok zor olur. Allah muhafaza etsin. Onun için dünyada kimin hakkı varsa size onu dikkat etmek lazım. Mümin, Müslüman, tarikat sahibi daha fazla bu şeye dikkat etmesi lazım. Herkesin hakkı onadır. Ona helaldir, sana haramdır. O hak e, kaybolmaz. Dünyada çoğu insan başkasının hak yiyen çok insanları var. Kar, kazanç kaldı zannediyor yanına. Halbuki o dünyada da bir faydası olmuyor. Onun ahirette çok daha berbat. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son irtihalından bir, bir hafta önce işte iyice e, hastalık e, çok büyük bir şey olarak üstündeydi. Hutbeye çıkardı ikide bir. Hutbesinde işte sahabelere söyler, sizin kimin benim üstünde hakkı varsa hakkını istesin. Mal verdiyse onu istesin. Ona bir e, benden bir e, kötülük çıktıysa, şey çıktıysa bilmeden et, ya bilerek bil, bilerek olmazsa yoktu zaten hakkı. Kimsenin Peygamber Efendimizin dünyanın en e, Hak bilen insandı. Onun yoktu ama gene de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o şeyi söylerdi. Ahirete yani bize e, ders olarak, talim olarak öğretsin diye ahirete kimin hakkı varsa beni o hakla ahirete bırakmasın der. Ahirette hak vermek zordur. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle senin gelmiş gelecek günah varsa hepsini affolmuş, mağfiret kavuşmuşsun yani. Peki, demek ki bizim öğrenmemiz için yani bu hakikaten en büyük ağırlık insan için başkasının hakkını yemesidir. Allah muhafaza etsin. O günaha girmekten, nefsimize uymaktan, nefis uyar, nefsine uyar insan çoktur. Bazıları doğrudan dalar başkasının hakkına, ben kazan bunu şey gibi görür, kazanç gibi görür, ganimet gibi görür, uyanıklık görür, akıllılık görür. Halbuki hiçbir şey de hepsi ahmaklıktır, deliliktir, başka bir şey değildir. Yani başkasının hakkını yiyip de bir şey kazandım zanneden insan zekası azdır, aklı azdır. O ahireti düşünmeyen insandır. Çünkü bu zaman yaşadığımız zaman da maalesef bütün insanlar, yani çoğu artık azın sayılmaz, çoğu insan bu mentalite üzerinedir. Ben yapmam falan desen insan da bir şey geldi mi Allah muhafaza etsin, onu da yapabiliyor insan. Onun için bu hak meselesi mühimdir. Hakkı hak sahibine teslim edin. Sizin dünyada üç kuruş kazandım zannedersen dünyada da kazanmamış olursun. Ahirette çok berbat olur insan. Onun sualı, sorgusu, azabı şeyi başa çıkılmaz. Yani dünyada her şeyin bir çaresi var. Her şeyin bir şeyi var. Dünyada bütün müşkilatlarınızı dünyada bitirin. Ahirete bir şey bırakmayın. Hak, hukuk bırakmayın.
Allah kalanı Allah hakkı, Allah affeder ama başkasının hakkını Allah adalet sahibidir. Başkasının hakkını sana e, şey yapmaz. İşte, ona hak sahibine o hakkı bırakmış. Allah muhafaza etsin hepimizi bu şeyden.